Cenab-ı Hak ehl-i sünnet vel cemaate hiç olmazsa itikadı bozuk olmayan, bazıları var ki itikatları da bozuk. Biz tasavvuf cemaatiyiz diyorlar ama değil şeriatları, itikatları da bozuk. Allah esirgesin. Ona çok dikkat etmek lazım. Evliyaullah mahfuz ise de masum değillerdir. Ve onlara da mes ve ilgada bulunduğu ve onlar ise tezekkürle mutebassır bulunduklarından şeytan onlardan nasip alamadığı ayeti celile-i Kur'aniye ile sabittir. Yani şeytanlara da ilgada bulunur. Şeytanlara diyorum. Evliyaya da şeytan şöyle de yap, böyle de yap der. Ama Cenab-ı Hak onları himaye eder, şeytanı onların üstünden def eder. Bu ayetle sabittir. Şu ayeti misal vermiş mübarek. Estaizu billah. Ve izâ messehum taifun mineşşeytan, şeytanlardan bir taife onlara dokunduklarında tezekkeru, onlar birden Allah'ı hatırlarlar. Bir taraftan şeytanın yuvası geliyor dalga dalga, bir taraftan da tezekkeru, Allah'ı hatırlarlar. Fe izâhum mubsirun, onlar basiret sahibi olurlar. İzaya biz izah-ı fücaiye deriz Arapçada. Yani ansızın gelen bu dalgaya karşı birden basiret verir Cenab-ı Hak, şeytanı def ederler. Lakin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri şeytanını Müslüman ettiğinden ümmet-i merhumesi evliyasının da bundan haz ve nasipleri vardır. Peygamberimiz buyuruyor ki, benim de şeytanım vardı, benim de nefsim vardı. Allah'ın inayetiyle ben çalıştım, nefsimi ve şeytanımı Müslüman ettim. Peygamberimizin bu sünnetinden bu ümmetin evliyasının da nasibi vardır. Onlar da çalışarak, gayret eyleyerek hem nefislerini ıslah hem de şeytanlarını Müslüman edebilirler. Siz de edebilirsiniz. Ama o iş gayret istiyor. Şeytanlarını Müslüman edebilirler. Nasipleri vardır. İrşada memur olan zevat-ı kiramın ve zişanın ahlak, akval, efal, fikir ve himmetlerine denir. Mürşit haktır. Nasihatlarıyla sözü ilminizi artırıyorsa, sohbetleri sizi dünyaya meyli muhabbetten Allah'a meyli muhabbete alıp götürüyorsa, bunlar haktır. Bundan iyi dost olmaz. Daha dünyadayken onlar size şefaat etmiş olur. Sen yanlış bir iş yaparken ben öyle insanlar gördüm ki ben diyor falan kusurum vardı. Fakat filan hoca efendinin, falan şeyh efendinin meclisine gittim. Bana bir şey demedi. Ama o orada oturuyorsa bu tarafa bazı kardeşlerimiz var ki şöyle şöyle yapıyorlar.
Dedi başladı. O çirkinliğin dinde hangi cezaları getireceğine dair beyanlarda bulundu. Ben yıkıldım. Orada hemen tövbe ettim. Tövbe ettim ve kurtuldum. Bundan büyük şefaat mi olur? Şimdi hem bir latife olsun, hem bir sohbet olsun. Yavuz Sultan Selim Hazretleri için söylerler. İşte paşalardan biri için söylerler. Garibanın biri, bu sohbettir, vaaz değildir. Garibanın biri dünya bakımından o kadar sıkılmış, o kadar sıkılmış ki bitmiş adeta. En son Peygamber Efendimiz'e direkt yönelmiş. Ya Resulallah demiş, kurban olayım. Halim sana malum. Bana şefaat et. Beni kurtar bu perişan halimden. O gece rüyasına Fahri Kainat Efendimiz gelmiş. Ve gelmiş ona demiş ki, çok daraldın. Münacatını duyduk biz. Falan paşaya git. Bazı rivayet Yavuz Sultan Selim denilir. Mühim olan hangisinin olduğu değil. Ona git, sana 100 altın versin. Derse ki sana ne belli peygamberin gönderdiği derse, dersin ki her perşembe gecesi, bu gece yani, Resulullah'a şunları şunları okuyup gönderiyor musun? Bu hafta göndermemişsin. Efendimiz diyor ki hediyemizi göndersin, bekliyoruz dersin. O da gidiyor o paşaya. Diyor ki selam aleyküm selam. Ben diyor size rüyama Peygamber Efendimiz geldi. Ben şiddetli darlık içerisindeyim. Beni sana gönderdi, bana 100 altın vereceksin. Ne belli peygamberin gönderdiği deyince diyor ki Peygamberimiz bana söyledi. Sen her perşembe gecesi Resulullah Efendimiz'e şu kadar Yasin, bu kadar Elem Neşrah Leke, bu kadar İhlas, bu kadar salavat yolluyormuşsun. Bu hafta göndermemişsin. Efendimiz buyurdu ki hediyemi göndersin, bekliyorum. Paşa duruyor, diyor ki hele bir daha söyle, ne söyledi? Adam bir daha söylüyor. Hele bir daha söyle, bir daha söylüyor. Bir daha söyle, bir daha söylüyor. 7 defa tekrar ettiriyor adama. 7.ye gelince garibanın canı yanıyor. Be adam diyor, vereceksen ver, vermeyeceksen beni ne tekrar ettirip duruyorsun yahu? Öyle deyince paşa gülüyor, çıkarıyor 700 altın veriyor. Diyor ki eğer itiraz etmese de tekrar etmeye devam etseydin, her tekrarına 100 altın verecektim. Bundan büyük şeref mi olur Resulullah Efendimiz seni bana göndermiş deyince adam 700 altını da görünce elini açmış. Ya Resulallah demiş. Ben zannediyordum ki sen sadece ahirette şefaat edeceksin.
Sen daha bu alemde şefaat ettin bana. Bizim de yaşadığımız olaylardan biri, bizim intisap ettiğimiz zat, Allah şefaatine nail etsin, Musa Kazım Efendi Hazretleri'nin zamanı, Elazığ'da Zülfikar Hoca diye bir hoca, o da böyle daralmış. Daralmış, daralmış. Ama Kenzül Esrar adlı kitapta okumuş ki her kim teheccüd namazını 40 gün Sure-i Yasin'in mübinleriyle kılarsa Hızır Aleyhisselam'la görüşür, o da işini halleder. Adam bakmış ki dünyalılar işini görmüyor. Durmuş teheccüd namazını 40 gün Sure-i Yasin'de kılmış. Kılmış ama bekliyor, Hızır yok. Hızır gelmiyor. Kara kara düşünürken bir bakıyor ki kolundan birisi giriyor. Bakıyor, efendi, sen miydin efendi diyor. Ne diyorsun diyor, Elazığ şivesi, ne diyorsun diyor. Hızır'ı mı bekliydin diyor. He diyor efendi, Hızır'ı bekliyordum. E gel gidelim bakalım. Götürüp işini görüyor. İşini görüyor ama adam Hızır'ı buldu mu bulmadı mı ben onu bilmem. Fakat adam duasını kabul ettirmiş, işini halletmiş. Meşru yoldan işini halletmiş. Cenab-ı Hak hepimizin işini kolay eylesin. Devam edelim biraz ve mürşit haktır dedikten sonra diyor ki Estaizu billah ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni garib. Habibim, kullarım beni sana sorarlarsa onlara de ki Allah size yakındır. Allah'tan yakın hiçbir varlık yoktur. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Şah damarınızdan yakınım. Ücibü davetet da. Sıdk ile dua edenin duasına icabet ederim. Ya biz dua ediyoruz da bazen olmuyor. Ben hangi gün burada sohbet ettim bilmiyorum. Yoksa başka camide mi söyledim bunu? Seninle ben dua etmekle mükellefiz. Ettiğin duanın kabulünden tereddüt etme. Bir kafir bile Allah'a dua eder. Ey gökleri yaratan, yerleri yaratan Allah bana verdir. Hadis-i kutsi'de deniliyor ki Cenab-ı Hak emreder ki sustur şu kafiri, istediğini ver. Ama bir mümin dua eder, iki göz iki çeşme ağlar. Cenab-ı Hak istediğini vermez. Niye? Niyazi Mısri diyor ki inleyip zar eyleyince güldü cananım benim. Kul yalvardıkça Allah memnun olur. Vermiyor gibi görünür sana bana. Ama o senin istediğinden milyarlarca fazlasını muhakkak surette verecektir. Ona bütün kalbinle inan, tereddüt etme. Bu alemde vermiyor ki olabilir. Bu alemde göremeyebilirsin ama o duanın karşılığı, hele bir de gözyaşlarını eklersen Çünkü o gizli yerlerde yapılarak, dua edip ağlayarak yaptığın dua Allah katında çok makbul bir iştir. Ne diyor Peygamber Efendimiz? 7 sınıf mahşerde arşın gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı zaman Allah'ın arşının gölgesinde Allah'ın özel misafiri olacaklar. O yediyi sayarken Peygamberimiz en sonucunda şunu söylüyor. Ve raculun zekerallaha haliyen fefadat aynahu. Bir adam kimsenin olmadığı yerde Allah'ı zikretti, gözlerinden de yaşlar döktü. O Cenab-ı Hakk'ın arşının gölgesinde özel misafir olacak. O gün Kur'an-ı Kerim anlatıyor. O gün diyor insanların elinde bu dünya gibi 1 milyar dünyaları olsa cehennemi görünce tamamını verip kendini kurtarmak için çırpınacaklar ama o zaman olmaz bu iş. Bu iş şimdi olacak. Bu 7 sınıfı bir kere daha baştan sayayım isterseniz. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz naklediyor hadis-i şerifi. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh Semi'tu Resulallah sallallahu teala aleyhi ve selleme kal Seb'atün, 7 sınıf, yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zillih. Cenab-ı Hak onları mahşerde arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı zaman arşının gölgesinde özel korumaya alacaktır. Allah'a dua edelim de bu alemdeyken arşının gölgesini alsın. Arşın gölgesi burada vardır, yanlış anlamayın. Bu sohbetler de onlardan bir tanesidir. Camiler onlardan bir tanesidir. Daha nice arşın gölgesi var. O gölgede bulunanlar inşallah orada da bulunacaktır. Bir, adaletli devlet idareciler. Cenab-ı Hak devletimizi idare edenleri adaletten ayırmasın. Ayrılmak üzere niyeti bozuk olanları ıslah eylesin. İki, şiddetle ihtiyacımız var. Ve şâbun neşe'e fî ibadetillahi teâlâ azze ve celle. Ömrün gençliğini Allah'a ibadetle geçiren gençler. Gençliği Allah'a ibadetle geçen. Üç, ve raculan tehabba fillah içtema aleyh ve teferraga aleyh. Birbirini sırf Allah için seven, Allah için buluşan, ayrılırken de Allah için ayrılanlar. Dört, ve raculun kalbuhu muallakun bil mesacid. 5 vakit namazda kalbi camilere bağlı olanlar. Bir vakti kılar, ikindiyi iple çeker. İkindi de gelseydi de onu da kılsaydım. İkindiyi kılar akşamı, akşamı kılar yatsıyı, gönlü camiye bağlı.
5. Ve raculun da'athu imra'atun zâtu mansıbın ve cemalin fegâle inni ahâfullah. Güzel bir kadın. Hem zengin hem asil, aynı zamanda da güzel bir kadın. Kimsenin olmadığı yerde Züleyha'nın Yusuf'u davet ettiği gibi haydi gel deyince ben Allah'tan korkarım diyen yiğitler, ben zina etmem diyebilen yiğitler veya bunun kadın tarafında düşün hanımefendiler. 6. Ve racülün sağ elinin verdiğini sol elinden gizleyenler. Tesaddaka bi sadakatin felem ta'lem şimaluhu bima sanat yeminu. Sağ elinin verdiğinden sol elinin haberi olmayan gizli sadaka verenler. 7. Ve raculun zekerallahu haliyen fefadat ayna. Gizli yerlerde Allah'ı zikretti, gözlerinden yaş döktü. Yaş her yerde olmaz. Kurumuş toprakta yaş olmaz. Ama içeriye yağmurlar yağarsa, rahmet yağmurları yağarsa gözden rahmet damlaları düşülür. Yarın cehennem bir şeyden Allah'a sığınır. Ya Rabbi, beni bundan uzak tut. Bunları acele cennetine yolla, benim ateşimi söndürecektir. Kim? Allah için ağlayanlar. Ağlamak kolay değil. Cenab-ı Hak bizi de Allah için ağlayanlardan eylesin. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Habibim beni senden sorarlarsa de ki Allah size yakındır. Ben onlara yakınım. Bana dua edin, davetime icabet edin, bana iman edin. Olur ki siz de irşad olanlardan olursunuz. Cebrail aleyhisselam üç emanetle Hazreti Adem aleyhisselama gelerek mevzu değişti. Ama bunu da okuyayım bari, bununla bitireyim. Üç emanetle gelmiş Cebrail aleyhisselam. Üç emanetle gelerek birisini seç demiş. Birisini tercih et ya Adem. Akıl, iman ve haya. Bu üçten birisini tercih et. Diğer ikisinin götürüleceğini irade-i ilahiyeden bulunduğunu arz eder. Yani birini seç, diğerlerini götüreceğim. Arz edince akıl, iman ve haya bu üçten aklı ihtiyar buyurmuş. Adem Aleyhisselam aklı tercih etmiş. Arz edince akıl, iman, haya bu üçten aklı tercih ettiğinde diğerlerine haydi gidelim demiş Cebrail Aleyhisselam. Haya ile imana. Aklı tercih etmiş Adem Aleyhisselam. Onlara haydi gidelim deyince biz ferman-ı ilahi mucibince akıl ile beraber bulunuruz. Biz ondan ayrılmayız dedi diğer ikisi.
Evet ve Safiyullah üçüne de malik olur. Şu halde aklı olanın imanı ve hayası da olur. Akıllıyım dediği halde haya yoksa, iman yoksa demek ki akıllı değil. Şimdi burada bir iki cümle söyleyeyim, buraya nokta koyayım. Devam ediyor ama hayası olmayanın ise imanı ve aklı da olmaz. Cenab-ı Hakk'ın hikmet-i hafiyesinden olarak büyüklerin insi, cinden büyük düşmanı ve muhalifleri bulunduğundan Mekke-i Mükerreme'de mukim bulunan Evliyaullah'tan Tavus-ı Yemani Hazretlerinin muhalifini bulunanlar bu zevatı mertebesinden düşürmek için pek çok tariklara ve desiselere başvurmuşlar da bir türlü muvaffak olamamışlar. Akibet bir aşıfta kadın o zatı şaşıracağına söz vererek zaten o hazretin harem-i şerifine giderken yolu o acuze kadının sokağından geçmekle envai zinet ve cilvelerle, fitnelerle çok zaman arzu iştiyak eder. Netice bir gün. Şimdi Mekke-i Mükerreme'de yaşamış büyük Evliyaullah'tan Tavus-ı Yemani diye bir zat var. Yemenli Tavus. Kitaplarda kerametleri dopdolu. Fakat onu kıskanan, çekemeyenler şunun nasıl eder de ayağını kaydırırız diye çok uğraşmışlar. Böyle insanlar vardır. Netice bir türlü ayağını kaydıramamışlar ama yaşlı, ahlaken bozuk bir kadın demiş ki ben onun ayağını kaydırırım. Siz bana bir şeyler verin. Vermişler. Tavus-ı Yemani Hazretleri'nin yolu, Beytullah'a giden yolu o kadının evinin önünden geçiyormuş. O kadın bugün çıkmış, öbür gün çıkmış, önüne süslenmiş, püslenmiş. Züleyha'nın Yusuf'a çıktığı gibi. Fakat hiç dönüp yüzüne bile bakmıyor. Netice günlerden bir gün. Zat-ı müşarun ileyh, ey kadın senin fikrini anladım, arkamdan gel de gidelim diyor. Kadın diyor, ne kadar zamandır böyle önüme çıkıp duruyorsun, sana bakmıyorum ama ben senin halini biliyorum. Haydi gel peşime, senin istediğini yapalım diyor. Kadın da maksadıma eriştim diye seviniyor. Dedikten sonra Harem-i Şerif'e kadar öylece gittikten sonra ne diyorsanız haydi yapalım der. Beytullah'a girer, Beytullah'ın önüne gelince haydi bakalım ne istiyorsan yapalım der. Tavus-ı Yemani Hazretleri kadına.
Kadın, efendim bu kadar halayıka karşı nasıl olur deyince o zat, bey ahmak, bu mahluktan haya ediyorsun da bunlardan büyük ve azim olan Zat-ı Zülcelal Hazretlerinden nasıl haya etmiyorsun? Buyurduğunda kadın hemen ayaklarına kapanarak müstağfir ve mütenebbih olur. Yani ayaklarına kapanır, özür diler, tövbe istiğfar eder, o da kurtulur. Büyüklerin aleyhine bile konuşsan kazanırsın. Bak onun ayağını kaydırmak isteyen kadın da yakayı kurtardı. Büyüklerin her şeyi büyüktür böyle. Allah bizi de onlara bağışlasın. Hayadan. Şu halde azam haya, hay, la yemut olan Zat-ı Zülcelal Hazretlerinden haya, hayanın en büyüktür. En büyük haya Allah'tan hayadır. Bu da mümkün olamaz. İlla onun kendisiyle her an hazır, nazır, mürakip olduğuna ve eşyadaki sırrına vakıf ve vasıl olmayınca. Yani öyle Allah'tan haya ediyorum demekle olmaz. Kainatta bir, Allahsız yer yoktur. İki, Allahsız hiçbir varlık yoktur. Kafirler de dahil. Orada celali vardır. İnansın inanmaz. Üç, Allahsız bir zaman yoktur. Buna inandığın zaman Allah'tan haya edersin. Böyle olmaz da işine gelince perde çekersen, küfür kelimesinin Arapça karşılığı perdedir. Allah'la kul arasına giren şeyin adına küfür denilmiştir. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Şunu söyleyecektim. Akıl var ama aklı büyükler ikiye ayırırlar. Aklı maaş, aklı maat. Aklı maaş hayvanlarda da var. Hayvanlar da çiftleşiyorlar. Hayvanlar da yiyip içiyorlar. Hayvanlar da zaruri ihtiyaçlarını görüyorlar. Hatta bizim bilmediklerimizi de bazen biliyorlar. Mesela bir hastalığa düşüyor, yanlış bir şey yiyor, falan otun ona şifa olduğunu biliyor, gidiyor onu yiyor. Böyle yapanlar var. Dünya işini bilmek aklı maaştır. Ama bir akıl vardır ki seni Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, Evliyaullah'a götürüyorsa işte hakiki akıl odur ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın Ülül elbab dediği akıl sahipleri onlardır. Cenab-ı Hak bizi de onlardan eylesin. Habib edebi hürmetine bütün ümmeti Muhammed'i Cümle ehli İslam'a, mübarek milletimizi, hususen hazır olan cemaatimizi, bütün geçmişlerimizle beraber seyyiatlarımızı affeyleyip hasenata tebdil eylesin. Razı olduğu amellerde muvaffak eylesin. Huzur izzetinde mahcup olacağımız yanlışlardan muhafaza eylesin. Dünyada da ahirette de sevdikleriyle beraber sevdikleri gibi olmakla cümlemizi bahtiyar eylesin. Ömrümüzü kelime-i şehadetle ikmal eylemeyi cümlemize lütfu ihsan eylesin. Şu mübarek gece hürmetine çocuk ölüleri deniz sahillerine vuruyor. Siyonistler kudurdular. Yaptıklarını hayvan yapmaz. Cenab-ı Hak alem-i İslam'ı bu kafirlerin zulmünden kurtarsın. Alem İslam'ın ümidi haline gelen milletimize, devletimize medet-i inayet eylesin. Kötülerimizi hayırla ıslah eylesin. İslahları mukadder değilse entrikalarını başlarına makus eylesin. İyilerimizi bol eyleyip şeytan onlara ihvaatta bulunur da nefs tarafına temayül gösterirlerse onları da irşad buyursun. Amin. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.